Türkiye'de ilk seçimin bin dokuz yüz otuz dört yılından bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi toplam ne kadar milletvekili, yine aynı şekilde ilk kez bin dokuz yüz otuz yılından bugüne kadar toplam ne kadar belediye başkanı seçildi? Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Gülsen Hanedan çok dikkat çeken açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Gülsen Hanedan, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümü ve Dünya Kadın Hakları Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Gülsen Hanedan, bin dokuz yüz otuz dört yılından bu yana yirmi dört genel seçim gerçekleşti. Toplam on bir bin dokuz yüz seksen beş milletvekili mecliste görev yaptı. Bu vekillerin sadece yedi yüz on yedisi kadın. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Hüdapar ve Yeniden Refah Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmesiyle Cumhuriyet tarihinin en cinsiyetçi parlamentosu oluştu. altı yüz milletvekilinin sadece yüz on dokuzu yani yüzde on dokuz nokta seksen üçü kadın. yirmi yedinci dönem parlamentosunda yüzde on yedi nokta bir olan bu oran yirmi sekizinci dönemde sadece yüzde iki nokta yetmiş üç artabildi. Yine kritik eşik olan yüzde otuz üçü bile yakalayamadık. Oysa iki bin yirmi ikide yapılan bir araştırmaya göre Türk toplumu kadının siyasette daha fazla temsil edilmesini istiyor. Verilere göre kadınların yüzde yetmiş biri, erkeklerin yüzde elli dördü kadın siyasetçi sayısı artınca Türkiye'nin gelişeceğini, daha iyi bir toplum haline geleceğini düşünüyor. Önümüzde yerel seçimler var. Ülkemizde bin dokuz yüz otuz iki bin on dokuz yılları arasında yapılan on dokuz yerel seçimde toplamda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildi. Erkeklerde ise bu sayı otuz iki bin. otuz bir Mart yerel seçimlerine göre bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanının sadece yirmi ikisi yani yüzde ikisi kadın. iki bin on dokuz sonuçlarına göre Türkiye'deki elli bin iki yüz on yedi muhtardan sadece bin yüz on dokuzu yani yüzde ikisi kadın. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla yüzde on bir, kadın il genel meclis üyesi oranı ise en fazla yüzde üç olabildi dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Gülsen Hanedan yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kullandı. Akın akın sandıklara koştu. Büyük şehirlerde kadın ve erkeklerin oy kullanma oranı birbirine çok yakındı. on yedi millet, on yedi kadın milletvekili meclise girdi. Bir yıl sonraki ara seçimde kadın milletvekili sayısı on sekize çıktı. O dönem meclisteki kadın milletvekili oranımız yüzde dört nokta altı oldu ve parlamentoda kadın temsilinde dünyada ikinci sıraya yerleştik.
Bu gurur tablosunun üzerinden seksen dokuz yıl geçmesine rağmen kadınlar hala siyasette birçok eşitsizlikle karşı karşıya. Parlamentolar arası birliğin iki bin yirmi üç verilerine göre dünyada parlamentoda kadın temsilinde yüz seksen altı ülke arasında en alt sıralara geriledik. Pakistan, Suudi Arabistan ve Somali eşit temsilde bizim önümüzdeler. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün O E C D Haziran iki bin yirmi üç raporuna göre Türkiye'de kadınların siyasete katılımı O E C D ortalamasının da gerisinde kaldı. Raporda Finlandiya'da kabinede kadın temsil oranı yüzde altmış dört nokta üç iken Türkiye'de bu oran yüzde beş nokta dokuzdur. Yine aynı rapora göre Bakanlar Kurulu'nda kadın temsili konusunda kırk iki ülke arasında otuz sekizinci sırada yer alıyoruz. Parlamentoda kadın temsilinde Güney Kore'den sonra, Bakanlar Kurulu'nda ise Çek Cumhuriyeti'nden sonra geliyoruz. Kadın kimliğinin ulusal meclislerde ve yerel yönetimlerde temsili için kritik eşik, eşik yüzde otuz üçtür. yüzde otuz üçün altındaki bir oran kadınların temsil edilmediği anlamına gelmektedir. bin dokuz yüz otuz yılından bu yana yirmi dört genel seçim gerçekleşti. Toplam on bir, on bir bin dokuz yüz seksen beş milletvekili mecliste görev yaptı. Bu vekillerin sadece yedi yüz on yedisi kadın. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Hüdapar ve Yeniden Refah Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmesiyle Cumhuriyet tarihinin en cinsiyetçi parlamentosu oluştu. altı yüz milletvekilinin sadece yüz on dokuzu yani yüzde on dokuz nokta seksen üçü kadın. Yirmi yedinci dönem parlamentosunda yüzde on yedi nokta bir olan bu oran yirmi sekizinci dönemde sadece yüzde iki nokta yetmiş üç artabildi. Yine kritik eşik olan yüzde otuz üçü bile yakalayamadık. Oysa iki bin yirmi ikide yapılan bir araştırmaya göre Türk toplumu kadının siyasette daha fazla temsil edilmesini istiyor. Verilere göre kadınların yüzde yetmiş biri, erkeklerin ise yüzde elli dördü kadın siyasetçi olarak sayısı artınca Türkiye'nin gelişeceğini, daha iyi bir toplum haline geleceğini düşünüyor. Değerli basın mensupları, önümüzde yerel seçimler var. Ülkemizde bin dokuz yüz otuz iki bin on dokuz yılları arasında yapılan on dokuz yerel seçimde toplamda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildi. Erkeklerde ise bu sayı otuz iki bin.
otuz bir Mart yerel seçimlerine göre bin üç yüz seksen dokuz belediye baş-, başkanının sadece yirmi ikisi yani yüzde ikisi kadın. iki bin on dokuz sonuçlarına göre Türkiye'deki elli nokta iki yüz on yedi muhtardan sadece bir nokta yüz on dokuzu yani yüzde ikisi kadın. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla on bir, kadın il genel meclis üyesi oranı ise en fazla yüzde üç olabildi. Değerli basın mensupları, kadınların seçme ve seçilme hakkını kazanması eşitlik mücadelesinin önemli parçasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ana hedefimiz tam eşitliktir. Bu konuda dev bir adım atmış ve kadınların siyasette eşit temsilini sağlayabilmek amacıyla siyasi partiler yasasında değişiklik öngören teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuştuk. Listelerin bir kadın bir erkek şeklinde fermuar yöntemiyle yapılmasını şart koşmuştuk. Teklifimiz A K P ve M H P oyları ile reddedilmişti. Bu konudaki kararlılığımız devam ediyor. Şu anda partimizin üst yönetimini oluşturan gölge kabinenin yarısı kadın, yarısı erkeklerden oluşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları olarak son üç yılda partimize yaklaşık yüz altmış beş bin yeni kadın üye kazandırdık. yüzde otuzun altında olan kadın üye oranımız otuz yediye çıkardık. Kadınların siyasette daha aktif olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki seçimlerde kadın temsilini en az ikiye katlamaya kararlıyız. Belediye meclisi üyeliklerinde fermuar sistemi uygulamasını çok önemsiyoruz. Tüm C H P'li belediyelerde eşitlik birimi kurulmasını ve yerel yönetim kadrolarında yüzde elli cinsiyet kotası uygulamasını hedefliyoruz. Değerli basın mensupları, bugünü bizler için özel kılan bir başka konu ise Yaşam Hak Projemizin üçüncü yıl dönümü olmasıdır. İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçirdiğimiz projemizle kadına yönelik şiddetle etkin şekilde mücadele ediyoruz. dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı Alo şiddet hattımız üzerinden şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz hukuki ve psikolojik destek hizmeti sunuyoruz. Projemizin kapsamında bugüne kadar on binlerce kadının hayatına birebir dokunduk. Dokunmaya da devam ediyoruz. Ekonomik şiddetten psikolojik şiddete, dijital şiddetten fiziksel şiddete kadar bütün mağdur kadınları karakollarda, mahkemelerde, hastanelerde, savcılıklarda yalnız bırakmıyoruz. Sivil ve toplum kuruluşları, barolar ve meslek odaları ile imzaladığımız protokoller sayesinde kadınlara ve çocuklara destek oluyoruz. Acil durumlarda kadınlar bize mobil uygulamamız üzerinden kolayca erişebiliyor. Biz kadınlar için eşitlik mücadelesi bir hak mücadelesidir. Eşit bir dünya kurmaya kararlıyız. Laik, demokratik ve özgür yarınlar bizim kadınların ellerinde yükselecek.